Gıda fiyatlarının neden yükseldiğini çoğu insan yanlış yerlerde arıyor. Sorun ne? Sadece üretim maliyeti, ne enflasyon ne de kur artışı. Bugünün dünyasında gıda tarlalarda değil finans merkezlerinde belirlenen bir güç araç haline geldi. Ülkeler artık toprak için değil stok için rekabet ediyor. Şirketler sadece ürün değil tohum ve su kaynakları üzerinden etki kuruyor. Ve milyonlarca insanın sofraya koyduğu ekmeğin geleceği hiç görmediğimiz odalarda alınan kararlara bağlı hale geldi. Bu videoda gıda fiyatlarını yükselten bu görünmez düzenin nasıl kurulduğunu ve neden artık geri dönüşün olmadığını adım adım anlatıyorum. Gıda sisteminin değişimi tarlalardan değil, para piyasalarının içinden başladı. Eskiden bir ürünün fiyatı o yılki yağmurla, çiftçinin emeğiyle ve hasat miktarıyla belirlenirdi. Bugünse bu ürünlerin değeri dünyanın başka yerlerinde açılan bilgisayar ekranlarında hiç toprağa basmamış yatırımcıların kararlarıyla şekilleniyor. Tarım ürünleri artık finansın bir parçası haline geldi. Buğday, mısır, soya ve pirinç gibi temel ürünler sadece insanların karnını doyuran besinler değil, dev fonların ve küresel şirketlerin yatırım aracı olarak gördüğü ürünlere dönüştü. Fiyatların yükselmesinin ilk büyük nedeni budur. Ürünün kendisi değil, ürün üzerindeki beklenti fiyatı belirler hale geldi. Bu beklentiyi yönlendiren en güçlü yapı dünyada yalnızca dört şirketten oluşan dev bir karteldir. Bu şirketler devlet değil, uluslararası hükümetler değil, halkın seçtiği yapılar hiç değil. Ama dünya tahıl ticaretinin neredeyse tamamı bu dörtlünün kontrolündedir. Ele geçirdikleri bilgi gücü sayesinde hangi ülkenin ne kadar ürüne sahip olduğunu, hangi ürünün nerede azaldığını, hangi ülkede kriz olduğunu herkesten önce öğrenirler. Bu şirketler bu bilgiyi kullanarak fiyat dalgalarını oluşturabilecek büyüklüktedir. Dünya gıda düzenini anlamanın yolu bu sessiz gücü anlamaktan geçer. Fakat bu şirketlerin gücü sadece ticaret hacminden gelmez. Onları güçlü yapan asıl unsur küresel veri kontrolüdür. Bugün dünyanın tarım üretimi uydu görüntüleriyle izlenir. Tarlaların rengi, nemi, verimi, ürün yoğunluğu uzaydan takip edilir. Bu verileri analiz eden kurumlar ise çoğunlukla özel şirketlerdir. Bir uydu analizi kötü bir sezon tahmini verirse fiyat yükselir. Gerçek hasat düşmese bile fiyat artabilir. Bu durum piyasanın gerçeği değil, beklentiyi satın aldığını gösterir. Kısacası fiyat tarlada değil, raporda belirlenir. Bu yeni sistem tohumun da stratejik bir silaha dönüşmesine yol açtı. Bir ülkenin tohum bağımsızlığı yoksa gıdada bağımsız olma şansı da yoktur.
Dünyanın büyük tarım ülkeleri kendi tohumlarını korurken birçok ülke dışa bağımlı hale geldi. Tohumu elinde tutan şirket bir ülkenin gelecekte hangi ürünü ne kadar üreteceğine fiilen karar verir. Bugün birçok ülke ister istemez aynı tohum şirketlerinden ürün almak zorunda olduğu için gıdayı üreten değil, yönetilen taraf haline gelmiştir. Bu bağımlılığı daha da güçlendiren unsur su kontrolüdür. Tarımda asıl gücü belirleyen topraktan önce sudur. Bugünün büyük fonları sadece arazi değil, su kaynakları da satın alıyor. Nehir havzaları, yeraltı su hatları ve tarımda kullanılan sulama hakları finansal ürün gibi el değiştiriyor. Bir bölgede suyun kime ait olduğu o bölgenin gıda üretiminin kaderini belirler. Bu nedenle geleceğin en törpüsüz gerçeği şudur: Gıdayı değil, suyu kontrol eden kazanacak. Bu durum devletleri sessiz bir stok savaşına sürükledi. Her ülke kendi stoklarını güvence altına almak için agresif adımlar atmaya başladı. Fakat stok miktarları açıkça paylaşılmadığı için piyasada sürekli bir belirsizlik oluşuyor. Bazı ülkeler ellerindeki stok miktarını az göstererek fiyatın yükselmesini sağlıyor. Bazıları stok tuttuğunu gizleyerek panik oluşmasını engelliyor. Bu gizlilik küresel fiyatların kırılganlığını artıran en önemli unsurlardan biridir. Bu stok yarışında en güçlü oyunculardan biri Çin'dir. Dünya tahıl stoklarının büyük bölümü şu anda Çin'de bulunmaktadır. Bu durum dünya piyasasının dengesini belirler hale gelmiştir. Tüm bu unsurlar birleştiğinde ortaya büyük bir gerçek çıkar. Bugün gıda fiyatlarını belirleyen şey üretim değil, güç dağılımıdır. Hangi ülke ne kadar stoka, ne kadar suya, ne kadar tohuma ve ne kadar finansal güce sahipse fiyat üzerinde o kadar etkili olur. Bu nedenle dünyadaki gıda düzeni artık tarımsal değil, stratejik bir yapıya dönüşmüştür. Türkiye bu küresel düzenin tam ortasında yer alır. Hem üretici hem tüketici hem de ithalatçı bir ülke olduğu için dünya piyasalarındaki her hareket Türkiye'deki fiyatlara yansır. Bir ülkenin stok açıklaması, bir rapordaki kuraklık tahmini ya da bir fonun aldığı pozisyon Türkiye'deki fiyatlara doğrudan etki eder. Bu nedenle iç üretim artsa bile dış piyasa fiyatları yüksek kaldığında içeride düşüş görülmemesi şaşırtıcı değildir. Türkiye'nin uzun vadede gıdada bağımsızlık sağlaması için kendi stok gücünü, kendi tohum gücünü, kendi su kontrolünü ve kendi stratejik alanlarını güçlendirmesi gerekmektedir. Bugün yaşanan gıda enflasyonunun arkasında maliyet artışları kadar bu küresel güç savaşı da vardır. Fiyat dalgalanmaları aslında bir güç gösterisidir. Kimin güçlü, kimin zayıf olduğunu belirleyen en önemli unsur bu yeni düzende ülkelerin stratejik kapasitesidir.
Bugün soframıza koyduğumuz ekmek artık sadece bir ekmek değildir. O ekmeğin fiyatı dünyanın dört bir yanında alınan kararların sonucudur. Gıdanın geleceği çiftçiden çok küresel güçlerin elindedir. Bu düzen değişmedikçe fiyatlar da değişmeyecektir. Gıda yeni dünyanın en büyük güç mücadelesinin merkezindedir. Bu gerçeği anlamak geleceği korumanın tek yoludur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.